Reflü kelime anlamı olarak geri akım demek. Gastroözofageal reflü hastalığı dediğimiz zaman şunu ifade etmek istiyoruz. Mide içeriğinin patolojik bir şekilde, yani hastalığa neden olacak şekilde yemek borusunun içine geri kaçmasını ifade ediyoruz. Reflü aslında kendisi bir hastalık değil, bir sonuç. E, yemek borusunun içine gelen materyali, yani mide içeriğini ileriye doğru yeterince itememesi de bir reflü nedeni. Mide kapağının e, iyi çalışmaması, yapısal bir bozukluğu olması da bir reflü nedeni. Mide içeriğinin yeterince hızlı bir şekilde boşalamaması, yani midenin yüksek basınçta kalması da aslında bir reflü nedeni. Her üçü de aynı şeye neden oluyor ama tedavileri aslında birbirinden tamamen farklı. O yüzden öncelikle reflü hastalığının nereden kaynaklandığını bulup ona göre de bir tedavi düzenlemek gerekiyor. Mide içeriği yoğun asit bir ortam. E, midenin içinde aslında yalnızca asit de yok. Aynı zamanda e, pankreas sıvıları da var ve safra da var. Aslında reflü hastalığı oluştuğu zaman her üçü birden yemek borusunun içine kaçıyor. Bu süreç aslında hepimizde her gün olan bir şey. Ama eğer yemek borusu bunu etkin bir şekilde temizleyebilir ise hastalık boyutuna gelmeden kendini temizlemiş ve kurtarmış oluyor. Aslında reflü hastalığını engelleyen en önemli mekanizma mide kapağı dediğimiz mekanizma. Mide kapağı aslında bir kapak değil, kapak görevi gören bir düzenek. İki parçadan oluşuyor. Bunda hem midenin açısı hem de diyafram etkin. Eğer bu mekanizma düzgün bir şekilde, etkin bir şekilde çalışıyor ise zaten kalıcı bir reflü hastalığı olmayacak demektir. Bizim gördüğümüz kronik reflü hastalarının çok önemli bir kısmında aslında mekanik bir sorun söz konusu. Kapak mekanizması çalışmadığı için süren, kronikleşmiş bir reflü hastalığı oluşuyor.